Arkadaşlar bugün sizlerle bir duyuru videosu çekeceğim. Bana bazılarınız makro dedi. Yani makro mouse'umu satıyorum. Karşınızda makro mouse. Gördüğünüz üzere şu pile basınca makro vuruyor size. Böyle ya böyle yapıyorsun, sonra çok hızlı vuruyor. Anladın mı? İşte bana makro diyenlere mouse'u kullandım. Çok güzel mouse. Herkese tavsiye ederim. 2 milyon liradan satışa çıktı. Böyle göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar bana makro diyenlere mouse göstereyim. Altta linkini de atarım nereden sattığımı. Bakarsın. Gördüğünüz üzere. Bakın. Şu pilin makro tuşu. Oraya basınca ben zaten makro yapıyorum. Bak, nereden giriyor oğlum? Pil takamıyorum. Kapağı kaybettim. Gördüğünüz üzere bu bana makro diyenlere gelsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.